19 Ocak Pazartesi günü itibariyle Düzce'deki görevine başlayan Vali Mehmet Makas'tan beklentileri yeni başlattığı röportaj serisiyle ilgili STK, kurum, kuruluş temsilcileri ve vatandaşlara sormayı önceleyen Öncü Haber ekibinden Zeki Aşıkoğlu ve Tuğba Aksoy, serinin 9. röportajını ise Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık'la yaptı. Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Erdoğan Bıyık, Düzce Valisi Mehmet Makas'a hayırlı olsun dileklerini sunarak başladığı konuşmasında şunları söyledi.
Sayın Valimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Biz tabii kendisini de ziyaret ettik. Şanslıyız. Çünkü daha önce valilik yapmış, tecrübesi olan bir valimiz var bu dönemde. Tabii ki kendisinin bilgi birikiminden, tecrübelerinden Ticaret ve Sanayi Odası olarak, Düzce olarak faydalanacağız. Biz bugüne kadar zaten bir ticaret odası olarak bir duruşumuz var. Biz Düzce menfaatleri için özellikle tabii ki her kurumun kurumsal kimliğini koruyarak valiliğimiz, ticaret odamız, Düzce Belediye'miz ve üniversitemiz olarak bir birlik ve beraberlik içinde tabii ki milletvekillerimiz, il başkanlarımızla beraber birlik ve beraberlik içinde Düzce'nin daha çok kazanıma sahip olabilmesi için çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaları da tabii ki Sayın Valimizin, Sayın Bakanımızın, milletvekillerimizin önderliğinde birlik beraberlik içinde yeni dönemde çok daha güzel işler yapacağımıza inanıyoruz. Çünkü özellikle şöyle bakıyoruz, bir iş yapılırken biz yaptık, o yaptı, valilik yaptı, belediye yaptı diye bakmıyoruz. Bir bütün olarak yapıyoruz, bir bütün olarak hareket ediyoruz. Bu da Düzce'nin son dönemde her alanda yükselişinin bir göstergesidir diye düşünüyorum. Allah birlik ve beraberliğimizi bozmasın diyorum.
Düzce'nin organize sanayilerinde istihdamın artırılması ve eksikliklerinin giderilmesi gerektiğini vurgulayarak şöyle devam etti.
Düzce'de organize sanayilerimiz çok önemli. Biz de organize sanayiyle alakalı yaklaşık bir haftadan beri değişik toplantılar yapıyoruz Ticaret ve Sanayi Odası'nda. Sayın Valimiz de Gümüşova Organize'nin ve Çilimli Organize'nin başkanı. İnşallah orada organizelerin tabii ki şu anda %32, %33 gibi bir doluluk oranı var Gümüşova Organize'nin. Bir an önce tabii ki altyapılarının, Elektrik, su ve arıtma, kanalizasyon gibi problemlerinin bir an önce çözülmesi için Sayın Valimizin büyük destek vereceğine inanıyoruz. Büyük çalışmalar yapacağına inanıyoruz. Çünkü Türkiye'nin biliyorsunuz bir cari açık problemi var. Biz de bu üretim yapan, istihdam sağlayan organizelerdeki sanayilerimizin daha verimli bir ortamda üretim yapıp, ihracat yapıp cari açığımızın kapanmasına destek olmasını bekliyoruz. Bunlar için de ilk önce ihracatçımızın, fabrikalarımızın üretimlerinde olan, kaynaklanan tüm aksaklıkları gidermemiz gerekiyor. Bunu da tabii ki Sayın Valimizin başkanlığında Sayın Bakanımız Doktor Faruk Özlü ile vekillerimizle bunu sağlayacağımıza inanıyoruz. Yeni dönemde ticaret odası olarak en önemli hedeflerimiz, Sayın Valimizle yapacağımız en önemli işler bunlar diye düşünüyorum.
Bıyık, vali olsaydı ne yapardı sorusuna ise şöyle cevap verdi.
Bence ben vali olmayayım, Sayın Mehmet Makas valimiz bu işi hepimizden iyi yapıyordur diye düşünüyorum.